Hoş geldin. Bu arada General Culture tekrar bir super chat göndermiş. Merhaba, ben Linux Mint kullanıyorum. Virüs bulaştığını düşünüyorum. Format atmadan nasıl virüs olmadığından emin olabilirim. Bir de Linux eğitim seti yaparsan YouTube'da sıfırdan çok güzel olur. Ee, öncelikle teşekkürler desteğin için. Nasıl virüs, neden virüs bulaştığını düşünüyorsun? Bu bir. Hani nasıl bir yöntemle virüs bulaştığını düşünüyorsun bilmiyorum. Ama bir sistemde genel anlamda virüs olup olmadığını anlamak için önemli noktalardan birisi e, bir, internet bağlantılarına bakmanız lazım. Yani mesela Portmaster gibi bir uygulama kullanacaksın. Uygulama yani baktığında sisteminde yapılan bağlantılara baktığında anormal bir şey var mı diye bakacaksın. Bu Windows için de Linux için de geçerli. Hani anormal bir şekilde normalde atmaması gereken Çin'deki bir siteye, Rusya'daki bir siteye atmaması gerekiyor o bağlantıyı. Atıyor mu? Hangi işlem yapıyor bunu? Buna bakacaksın. İkincisi genel olarak işlemlere bakman lazım. Hani kaydır bak, anormal garip bir işlem var mı? Ee, ama tabii ki üçüncüsü en önemlisi neden bulaştığını düşünüyorsun. Yani nereden bulaşmış olabilir? Ona göre atak hani e, saldırı vektörlerini kısıtlayabiliriz. Ama genel anlamda önerim şey olur. E, network isteklerine bak. Ney nereye yapılmış ona bak. Bir de işlemlere bak yani. Bilmiyorum, başka önerisi olan varsa belki chat'e yazar. B T T nokta community'ye de konu açabilirsin dilersen.